Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney. Dananam. Evet arkadaşlar, skandallarla dolu bir yayına daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat?
Nereye gideceğim evde mal gibi oturuyorum. Mal gibi oturuyorum. Yakışıyor mu benim gibi orospuya?
Biz iyiyiz, mükemmeliz, harikayız ve sizden tek istediğimiz videomuzu beğenmeniz, paylaşmanız, bizi takip etmiyorsanız takip etmeniz. Arkadaşlarınıza gönderip takip et demeniz. Burası çok önemli. Haberler gelsin.
Erdoğan'ın götünün kılı. Evet, tükürsün. Tayyip benim ağzıma tükürsün.
Abi Tayyip Erdoğan anamın üstünde yakalansa orospuluk anamdadır. Tamam mı abi? O adama hiç kimse bir şey diyemez.
Reise söyleyin ve fanatiyim. Canımı veririm.
Bazen diyorum ki çocuklarımın ömründen alsın size versin diyorum. Çünkü bu ülke için o kadar önemli.
Evet arkadaşlar. Ulu kurdumuz, başbuğumuz. Tabii yeryüzünde milliyetçilerin, gökyüzünde uzaycıların ulu kurdu. Buna çalışmamıştım. Devlet Bahçelimiz. Avumuz. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Dur dur dur. Tövbe tövbe. Kaşlarım düştü. <laughs> Şimdi Devlet Bahçelimiz, ulu kurdumuz uyanmış arkadaşlar. Tabii. <laughs> Battal Gazi geliyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ortalık karışmış. Dün yeryüzünde AK Partilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. Devlet Bahçeli zinde sanki içine bir robot kaçmış gibi <laughs> dik duruyor, dik duruş sergiliyor. Bugün Sırrı Süreyya Önder vefat etmişti biliyorsunuz arkadaşlar. Mecliste anma merasimleri devam ediyor. Anma toplantısına katılmış. Sırrı Süreyya Önder'in resmini seviyor. Tablosu mu resim mi ne derler ona bilmiyorum. Cahilim, kusura bakmayın. Böyle elini uzatıyor, seviyor falan. Sessiz. Yüzüne dikkat ettiğinizde arkadaşlar hiç Bahçeli'ye benzemiyor. Yani <laughs> bu Bahçeli değil diyorsunuz. Ama o Bahçeli. Size ta en baştan söyledim. En baştan söyledim. Bahçeli sağlıklı, sıhhatli, hiçbir problem yok. Hala daha utanmadan bu robot mu diyenler var. Arkadaş yapmayın ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Nankörsünüz ya. Bu robot mu diyorsunuz ya? La hiç robot böyle olur mu ya? Ya tamam. Duruşu biraz tuhaf. Yani onu ben de anlıyorum. Yani ya şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi ameliyat olmadan önce Bahçeli yürümekte zorlanan, böyle yürüyen, dedem gibi hafif kamburu olan bir insan. Kolundan tutup getiriyorlar. Salı günü konuşmasını yaptırıyorlar. Sonra kolundan tutup götürüyorlar. Ameliyat oluyor. Sözde kalp kapakçığı ameliyatı. Bir de üstüne kalçasını kırıyor. 2 ay içinde aramıza dönüyor. Geliyor sanki 18'lik delikanlı genç bir şekilde yürüyor. Bunun Bahçeli olma ihtimali var mı? Ya arada iki şey var. Bir, ya ameliyat olmadı. Her şey yalan. Böyle bir şey yok. Bizi kandırdılar. Ya da iki tane Bahçeli vardı. İlk Bahçeli ameliyat oldu. Şu an hala daha dinlenme aşamasında. Bu Bahçeli'yi piyasaya sürdüler. Yani başkası bir şey olamaz. Çünkü mantıklı değil. Hangi doktorla konuşuyorsam, kalp doktoruyla ameliyatlara girmiş tecrübesi olan hangi doktorla konuşuyorsam, babacığım 75 yaşındaki bir adam 2 ayda toplanıp gelemez. Toparlanamaz diyor. Ya bu doktorlar cahil, hiçbir şey bilmiyorlar. Ya da bu Bahçeli yani yeryüzünde gerçekten Allahü Teala'nın göndermiş olduğu sırf ülkücüleri, milliyetçileri bir arada tutsun diye kutsal birisi. Buna isim de koyamadım. <laughs> Tabii buna isim de koyamadım. Kutsal birisi arkadaşlar. Sıkıntılı bir durum.
Gerçekten. Şimdi burada şöyle bir ince detay var arkadaşlar. Sırrı Süreyya Önder geçen sene vefat etmiş olsaydı terörist denilecekti. Anılmayacaktı. Arkasından hakaretler, küfürler bugün de yapanlar var da böyle çat pat fazla değil ama geçen sene vefat etmiş olsaydı oh gırla MHP'lisi, AK Partilisi sallayacaktı. Şimdi vefat etti. Kahraman, vatan sevdalısı, vatan delisi, harika bir insan, bizden biri. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Siz hala daha gözünüzün önündeki tiyatroyu görmüyorsunuz. Sırrı'ya biçilen rol buydu. Rolünün gereğini yaptı. İyi insandı, kötü insandı şeyin de değilim ben. Bak, siyaset sahnesinde herkesin bir rolü var. Sırrı'nın rolü de buydu diyorum. Nasıl Özgür'ün, Ekrem'in, Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin, bunların hepsinin rolü olduğu gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Sırrı'nın da bir rolü var. Ahmet Türk'ün de bir rolü var. En basiti şunu düşün. DEM Parti'nin belediyelerine kayyum ata, terörle ilişkilendir. Bunların paraları PKK'ya gidiyor de, teröre gidiyor de. Dön kayyum ata, sonra çözüm süreci başlat. Ahmet Türk gelsin, öpüşün, koklaşın. La bu adam size daha 2 gün önce, 3 gün önce kayyum atamadı mı? Ahmet Türk seni görevden almadılar mı? Siz paraları PKK'ya gönderiyorsunuz. Paralar Kandil'e gidiyor denmedi mi? Ne oldu? 2 günde ne değişti? İşte bize tiyatroyu açık açık oynadıkları halde hala görmemek, duymamak ve bilmemek. Bütün organlarımızı kapatıyoruz. Oysa ki her şey açık gözümüzün önünde. Sırrı geçen sene vefat etmiş olsaydı teröristi, bu sene vefat etti vatansever.
Soran, yakınını kaybettiğinde taziye için mutlaka arayan ama siyaseten en sert bir şekilde tartıştığımız bir rakibimizdi. Fakat bu asaleti Devlet Bey'den başka pek kimsede görmedik yani. Ben kendim cezaevine girdiğimde Pervin Hanım'la beraber Pervin Hanım üzerinden bana geçmiş olsun mesajı göndermişti ve yapabileceği bir şey olup olmadığını sormuştu. Devlet Bey böyle bir insan. Yani bugün şaşıranlar Devlet Bey'i yeterince
Bu kadar basit olmamalı. Ya vatanseversindir ya vatan hainisindir. Ama biz A dedik, bunlar da bizimle A dediler, vatansever oldular. Biz B dedik, bunlar da bizimle B dediler, vatan haini oldular. Olmamalı. Olmamalı. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Allah Allah. Şu an güzel konuştum, harika konuştum. Vallahi kendimle gurur duyuyorum. Tabii sosyal medyada Devlet Bahçeli'nin bu durumu konuşuluyor. Ya bu adam nasıl böyle? Bu robot mu? Kesinlikle gerçek Bahçeli değildir. Hayır arkadaşlar, gerçek Bahçeli. Gerçek Bahçeli de her siyasetçinin, her liderin dublörü olduğu gibi bunun da muhtemelen dublörü var. Bu arkadaş da o dublörlerden biri olabilir diye düşünüyorum. Yani başka bir şey aklıma gelmiyor yani. Yani. İlginç, çok ilginç. Gerçekten düşündürücü bir durum. Şimdi Halil Falyalı yaşıyor yazı dizisinin ardından ölüm tehdidi alan Kıbrıslı gazeteci Ayşem'den Akın evinin önündeki polis korumasının kaldırıldığını duyurdu. Adını ne koyarsanız koyun, bu açık bir göz yummadır. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz. Halil Falyalı'nın muhasebecisi gitmişti Hollanda'da. Öteceğim dedi, 40+5 kasetlerimiz vardı. Artı 18'den tutun da işte gizli kapaklı ne dönüyorsa Türkiye ile alakalı kasetleri Interpol'ün, CIA'nin eline verdi. Bir baktık abi apar topar bu şahıs öldürüldü. İnfaz edildi. Ben onun infaz edildiğini de düşünmüyorum ama hadi diyelim ki infaz edildi. Olabilir. Türkiye'den birileri de ağlıyormuş. Birileri tedirginmiş. Beni de öldürecekler. Sıra bana geldi. Mahvolacağım. Beni koruyun, beni kurtarın falan filan. O kişinin kim olduğunu söylememe gerek yok arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum. Ne var? Her şeyi bilmek zorunda mıyım? Biliyorsanız yorumlara yazın. Neyse. Şimdi bu röportajı yapan, Interpol'ün, CIA'in açıkla dediklerini açıklayan, açıklama dediklerini, bizde kalsın dediklerini de açıklamayan Ayşem'den Akın, Kıbrıs'ta bir gazetenin genel yayın yönetmeni sahibi. Şimdi sıra sende, seni de öldüreceğiz. Ayşem'den Akın'ın bu saatten sonra yapacağı tek bir şey var. Interpol'ün ve CIA'in açıklama dediği şeyler var ya, onları bir gazeteciye gönderecek. Sağlam güvendiği bir gazeteciye. Bu gazeteci arkadaşı da bunları paylaşacak. Başına bir şey geldiğinde, hani bunları açıklama dediler ya ama sende o bilgiler var. Bir videoya çekeceksin. Bunu göndereceksin arkadaşına ve bu arkadaşın senin başına bir şey geldiğinde bunları internete bir şekilde sızdıracak. Eğer seni CIA korumuyorsa, Interpol korumuyorsa, buna rağmen evinin önündeki koruma polisleri kaldırılıp gelin bunu öldürün. Direkt e-posta adresine varana kadar bir de konum at, gelsinler evini bulsunlar kızın. Bu muamele yapılıyorsa sana güzel bir tezgah, güzel bir temizlik. Bu da şunu gösteriyor arkadaşlar. Bu işin içerisinde sadece AK Parti yok. Türkiye'yi ilgilendiren bir durum değil. Sadece 40+5 kasetler değil. Bu dünya çapında bütün ülkeleri ilgilendiren, Kıbrıs'la ilişkili olan, Kıbrıs'ta artık nasıl bir şey çevirdilerse, hangi ülkeleri ilgilendiriyorsa, hangi ülkelerin başındaki önemli konumlarındaki adamlarını ilgilendiriyorsa, bunları ilgilendiren bir şey olduğu için bir bir temizlik başlamış arkadaşlar. Yani bu da büyük bir temizlik olacağını gösteriyor. Bu benim kendi düşüncem. Bir yerden bir bilgi falan da gelmedi arkadaşlar. Yani biliyorsunuz vahiy Hazreti Muhammed'le birlikte kesilmiştir. Haberiniz olsun.
Bunu böyle düşünüyorum. Büyük bir temizlik yapılacak. Böyle o temizliğe doğru giderken işte önce finans müdürü, muhasebecisi, şimdi Ayşem'den Akın'ın tehditleri. Bakalım inşallah kızın başına bir şey gelmez. Maalesef arkadaşlar gazeteci olmak önceden de suçlu ama şimdi etraftaki herkes bataklığa batınca, herkesin paçasına bok bulaşınca sen temiz olduğun sürece ya o bokun içine bulaşmak zorundasın ya da boka bulaşmışlar tarafından gusül abdesti aldırılmak zorundasın. Allah yardımcımız olsun.
Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan, öyle mi?
Şimdi Galatasaray'ın eski futbolcularından Ümit Karan sabah saatlerinde tutuklanıp Metris cezaevine gönderildi diye bir haber var. 2015 yılından işte bir oturmuş olduğu bir apartmanda güvenlik görevlisiyle sözlü taciz mi, sarkıntılık mı, artık ne oldu, kavga mı yaptılar, dövüştüler mi tam bilmiyoruz, olayın detaylarını bilmediğimiz için detaya girmeye gerek yok. Suç duyurusu şu bu derken işte sözde 1 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırılmış. Cezaevine gönderildi diye bir haber var. Ümit Karan böyle bir şey yok diyor. Ben adliyeye geldim, ifademi verdim. Mahkemeye mi çıkmış işte, çıktım diyor. Şu an evime gidiyorum. Hani bu olayı yalanlıyor. Tutuklanma falan yok arkadaşlar. Sabah saatlerinde sokak röportajlarından tanıdığınız İlave TV Arif biliyorsunuz arkadaşlar. Bizim arkadaşımız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaretten gözaltına alınmış. <laughs> Tabii bu aralar reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız yeryüzünde AK Partilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı çok alıngan oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar. Neye alındı, niye alındı bilmiyorum. Ama böyle bir problem var. Benim de bununla ilgili bir sıkıntım var arkadaşlar. Ben de ifade vereceğim. Erdoğan 15 Temmuz'la ilgili çekmiş olduğum bir videodan dolayı birileri şikayet etmiş. Ben Abdurrahman Dilipak'ın haberini yapıyorum. 15 Temmuz'u AKP Erdoğan 4 ay öncesinden biliyordu haberi var ya, biliyorsunuz geçen sene mi ondan önceki senenin haberi. Bir de bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu darbe kontrollü darbeydi falan sözleri ve o gün 15 Temmuz'da herkesin söylediği, bütün gazetecilerin, yerli yabancı basın herkesin konuştuğu şeyleri video haline getiriyorum, anlatıyorum. Bunu şikayet etmişler. Erdoğan'a hakaret çıkartılmış buradan. Biz de ifadeye gideceğiz. Umarım Arif'le ilgili öyle kötü bir şey olmaz. Aramıza bir an önce döner. Diyorum ama bir taraftan da insan tereddüt etmiyor değil yani. Ya kardeşim Allah aşkına ya. Sokakta millete mikrofon uzatıyorsun, soru soruyorsun, Erdoğan'a hakaret oluyor. Ne? Yani hakaret eden kimse onu gözaltına al. Adamı niye gözaltına alıyorsun? Bir de kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz kardeşim biz ya? Yani adresi belli, yeri belli. Yani adam Türkiye'de yaşıyor. Gözaltına almak nedir? Ararsın telefonla. Dersin kardeşim gel şuraya ifade ver. Gelir ifade verir. Gözaltına almak, korkutmak, baskılamak.
Sokak röportajlarının önüne geçelim. Millet konuşmasın. Ha neyi konuşmayacak millet? Susun lan. Hakaret yok, bir şey yok. Susun. Sus. Sus. Süküttür. Süküttür ya. 2 dakika süküttür. Erzurum'da süküttür derler. Süküttür. 2 dakika süküttür.
Kör et! Allah'ım beni kör et! Beni kör et! Ay kör oldum! Kör oldum!
Şimdi babacığım ona süküttür, buna süküttür, şuna süküttür. İşin sonunda gidip oy verip sokak röportajlarında ağlıyorsunuz. Ben ona kızıyorum. Ben o konuda bak bunlara çok kızıyorum. Sokak röportajında AK Partilere mikrofon uzatanlara. Ne uzatıyor mikrofon? Ben AK Parti'ye oy verdim diyor ya, hemen kes. Hadi. Hadi ablacığım. Ama pişmanım. Hadi. Hadi defol. Hadi. Hadi diyeceksin bu kadar. Hadi. Senin konuşmaya hakkın yok. Bırak. Hem gidiyorsun benim reisime oy veriyorsun. Bir de utanmadan geliyorsun. Arkadaşlar şu an AK Parti'ye oy verdim. Ama inanın çok pişmanım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Allah sizi inandırsın. Tam buradan kollarım kırılaydı da vermeyeydim. Sen kimsin lan? Hem reisime oy verip hem de çok pişmanım diyorsun. He? Hain sen kimsin? Benim reisime oy verip bir de pişmanım diyorsun. Herkes haddini bilecek lan. Herkes haddini... <laughs> Buraya kadar iyi racon kestim ama ha. Dırtlar Vadisi ha. İyi racon kestim ama burada biraz... <laughs> Neyse. Tövbe tövbe. Estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Neyse. Ha dur. Hele, hele habere bak. Pakistan'la Hindistan birbirine girmiş. Ukrayna ile Rusya da birbirine girmiş. Ukrayna Rusya'ya dronlarla saldırmış. He. Şimdi Pakistan, Hindistan kim kazanır arkadaşlar? Nüfusu Pakistan'ın 252 milyon, Hindistan'ın 1.4 milyar. Askeri Pakistan'ın 654 bin, Hindistan'ın 1.4 milyon. Savunma bütçesi Pakistan'ın 7 milyar dolar, Hindistan'ın 75 milyar dolar. Savaş uçağı Pakistan'ın 328 tane, Hindistan'ın 513 tane. Tankı 2627 tane Pakistan'ın, Hindistan'ın 4201 tane. Savaş helikopteri 57 tane Pakistan'ın, 80 tane Hindistan'ın. Uçak gemisi Pakistan'ın yok. Hindistan'ın da 2 tane uçak gemisi var arkadaşlar. Sizce bu savaşı kim kazanır? Pakistan mı Hindistan mı? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Herkes düşüncesini yorumlara yazsın. Böylelikle de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Yani onu da söyleyelim. Yani bir yorum bir yorumdur sonuçta.
Efendim şöyle bir haberlere bakıyoruz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i yumruklu saldırıda bulunan Selçuk Tengioğlu adına sosyal medya hesabı açan bir şahıs Özgür Özel'i tehdit etmiş. Onu da gözaltına almışlar. Ya millet kafayı yedi ya. Vallahi millet kafayı yedi ya. Kardeşim ya. Manyak mısınız abi? Allah Allah ya. Onu tehdit et, bunu tehdit et, şunu tehdit et. Ahmet Davutoğlu, aziz milletim, buyur. Yokluğunun sebebi bunların yokluğu, aziz milletim, yokluğunun sebebi bunların yolsuzluklarıdır. Yokluğunun sebebi, yani yokluk derken açlığının sebebi bunların yolsuzluğudur demiş. Gemi batıyor. İnşallah vereceği zararlar birkaç nesil sürmez. Lafı suruh yelle yelle. <laughs> Yemin ediyorum. Ya abi Allah aşkına ya. Bir de aziz milletim diye başlamış. Aziz milletim diye başlamasaydı hiç kale almazdım. Aziz milletimi görünce dedim ki buyur. Tabii. Kendisi bu ülkede başbakanlık yapmış biri. Neyse. Neyse. Etiler'de havuzlu sitede 10 bin liraya kirada oturan ev sahibiyle mahkemelik olan ünlü spor yorumcusu Hülya Avşar'ın da eski kocası Kaya Çilingiroğlu mahkemeye gitmiş arkadaşlar. Mahkeme heyeti evin elektriğini kesip Çilingiroğlu'nun kentsel dönüşüme girecek evi tahliye etmesine karar vermiş. Etiler gibi bir yerde havuzlu villada oturuyorsun, 10 bin lira kira veriyorsun. Ev sahibi kirayı artırıyor, ödemiyorsun. Neymiş efendim? Ben ünlüyüm, ben şuyum, ben buyum. Ev sahibi, kiracıyım, kiracının hakları. Ev sahibinin hakkı ne oluyor? Ev sahibini kimse düşünmüyor. 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon paramı bir eve bağlayacağım. Bir de getirip seni oturtacağım. Sen de 3 kuruş para vereceksin. Kirayı artır dediğimde de mahkemeye giderim. 2 yıl uzatırım, şunu yaparım, bunu yaparım. Ondan sonra sokakta duyuyoruz. Ev sahibi kiracı kavgaları, birbirlerini vurdular, öldürdüler. 10 bin liraya Etiler gibi bir yerde kirada mı oturulur lan? Ha? 10 bin liraya biraz mantıklı olmamız gerekiyor. 10 bin liraya köpek kulübesi yok be. Geçen bahçeye 2 tane köpek kulübesi alayım dedim. Şimdi yurt dışından dünyanın parası. Dedim ki lan kargo ücreti, gümrük mümrük. Abi dedim köpek kulübesi arıyorum şöyle bahçeye 2 tane 3 tane. Ne kadar fiyatları? 50 bin lira dedi. Dedim 3 tanesi mi 50? Yok abi dedi, tek 50 bin lira. Anlamadım dedim abi. Tek 50 bin lira. Bir kulübe 50 bin lira.
Peki dedim abi, Allah razı olsun, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Havuz var mı dedim abi içinde. Ne havuzu ya dedi. Isıtma sistemi. Ne ısıtma sistemi dedi. Yemeği koyuyorum, saati gelince önüne mi veriyor dedim hayvan. Yok dedi. Ne özelliği vardı? Bildiğin kulübe dedi. 50 bin lira. Ağacı su geçirmez bilmem ne. Ya başlarım ağacının su geçirmesine geçirmemesine ya. Allah aşkına ya. Kardeş tamam anladık, ortamı boş buldunuz. Milleti düdükleyeceksiniz de 50 bin liraya da bir köpek kulübesi satılmaz artık yani. Bu arada Bodrum'da lahmacun 2500 TL'ymiş. Adam da bana kaldırıp dese ki Bodrum'da 2500 liraya lahmacun yemeği biliyorsunuz. Ya kardeşim bak 800 TL ile başladı bu. Hiç unutmam. Demet Akalın. Demet Akalın da konuşamadım. Demet Akalın diyordu ya. Ay Bodrum'da 800 liraya lahmacun yedik, Allah kahretsin. Bir de Gülben Ergen. Bunların ikisi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu Bodrum'da lahmacun şeyi yapan, sonra 1000 liraya çıktı. Bu lahmacun Bodrum'da mıydı? Bir yerdeydi. Şimdi 2500 lira. Bu lahmacunun içinde ne var? Bu lahmacunun içinde et var. Umarım normal biz Müslümanlar için olan sığır etidir, koyun etidir, inek etidir. Lahmacun hangi etten daha iyi olur orasını şey yapmıyorum. Bilen arkadaşlar yoruma yazsınlar. Ben sadece helal olan etlerden bahsediyorum. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Siz Bodrum gibi bir yere gidiyorsunuz. Bodrum'da lüks restoranlara giriyorsunuz. Buralarda yemek yiyorsunuz. Sonra da çıkıp bana diyorsunuz ki abi bir lahmacuna 2500 lira verdim. Senin zaten amacın o. Sen niye gidiyorsun Nusret'e? Nusret'te niye yiyorsun o yemeği? Niye? Marka olduğu için. Buralarda marka. Buralarda ben geçen sene, ondan önceki sene Alanya'ya gittim. Alanya'da evimiz vardı. Gittik abimizle beraber oturduk, yedik, içtik. Dolabımızı doldurduk. Tamam, dışarıda yemeyelim diye. Dışarıda yemek yemediğimiz halde ona göre bir harcamamız oluyor. Dışarıda yemeğe gidiyorsun, dünyanın parası. Ya, gelmiş adam orada sezonluk. Adam diyor ki kardeşim buraya 4 aylık 5 aylık turist geliyor. Ben bu 4 ay 5 ayda bu turistten bu parayı çıkarmam lazım. Çünkü geri kalan aylarda da ödeme yapmam gerekiyor. İşçim varsa işçimin sigortası, maaşı, bunları ödemem gerekiyor. Yani turistik bölgeler kapatılıyor da 4 ay sadece geliyorlar, açıyorlar. 4 ayda satıyorlar, ondan sonra kapatıp gidiyorlar değil kardeşim. Orada bir yaşam var. Ona göre de bir maliyet var. Gelmişsin oraya. Ya biraz dürtmesin mi seni? Sen de diyorsun ki bizi dürtmesinler. Hem ay anam zenginim, ay ikoncan oldum, ünlüler camiasındanım, şuyum buyum. Gidiyor bir tane adam var şeyde denk geliyor. Hermes Mermes bu ünlü çantalar var ya. 140 bin dolar, 150 bin dolar, benden ucuzu yok. 45 bin dolar, 50 bin dolar.
Böyle çantaları satıyor. Bildiğin çanta ulan çanta çanta. Çantaya 140 bin dolar istiyor. Bir saate 120 bin dolar istiyor. Bizim ünlüler gidiyorlar bu saatlerden alıyorlar. Takıyorlar. Tabii. Dünyanın parasını veriyorlar. Ama lahmacuna 2500 lira vermeye geldiği zaman da o 2500 liraya lahmacun mu olur? Gel. Mahmut dayının lahmacun salonunda ye. 120 lira. Aynı lahmacun. Ama olur mu canım o Mahmut dayı? Tabii. Orhan herif. Ay kızlar. Geçen ay Bodrum'daydım. Bodrum'da. İki tane lahmacun yedim. Bir ayran içtim. 7500 TL. İnanır mısın? Ülke nereye gidiyor anlamış değilim. Akşam batak oynarken yok. Biriç partisi mi onlar? Batak biz fakirlerin işi. Biriç partisi. <laughs> Biriç ne la, o nereden aklıma geldi? <laughs> Pirinç partisinde <laughs> konuşuyorlar. <laughs> Ağızlarında da pro. Tamam mı? Cırnaklar da bu kadar uzun. Yani yanlışlıkla desen ki ay inanmıyorum. Böyle hırtlegine saplar tırnakları, böyle boğazını çıkartır alır yemin ediyorum. Kurbanlık dana gibi olursun. Bu arada Kurban Bayramı geldi ha. Ne oldu Kurban Bayramı'nda hisse fiyatları ne kadar arkadaşlar? 30'dan başlıyormuş duyduğuma göre. He? <laughs> Bu yıl hiç kesemeyeceksiniz. Her yıl biraz daha, biraz daha kötüye gidiyor. İnşallah 2027 yılında arkadaşlar Diyanet'in kurban kesme fetvasını duyacağız ve artık kurban yasaklanacak arkadaşlar. Zaten iklim kanunu, yapay ete geçiş, hayvanların yetiştirilmesi ve büyütülmesinin yasaklanması, bunların hepsi üst üste geliyor. Göreceksiniz arkadaşlar. Ben bak ileriyi görüp söylüyorum. Kurban ibadeti aslında sadece Kabe'de yapılır. Hac ibadetini yaptıktan sonra yapılır diyecekler ve yeni bir fetva getirip hepinizin böyle bakmasına sebep olacaklar. Yıllardır boşu boşuna hayvan kesmişiz diyeceksiniz. Yani boşu boşuna kesmediniz de bunu dedirtecekler size. Buna inanıyorum, bunu düşünüyorum. Bunu da göreceksiniz arkadaşlar benden söylemesi. Bu arada videomuzu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırız arkadaşlar. Teşekkür dahi olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Tabii ki arkadaşlarınıza göndermeniz önemli. Bir an önce şu 200 bin barajını geçelim. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.